Sıra dışı hikayesi ve katmanlı karakterleriyle ekranlardaki farkını ortaya koyan Karadut'un setine gittik ve sizler için heyecan uyandırıcı röportajlar gerçekleştirdik. Bölümler ilerleyip hikaye açıldıkça biz de Tayfun'u daha yakından tanımaya başladık ama hala karanlıkta kalan bir tarafı var. Karakterin bu gizemli yanını başarılı oyuncu Şükrü Özyıldız'a sormak istiyoruz.
Karanlık demek doğru değil ama Tayfun aslında doğuştan hayata on sıfır falan geride başlamış birisi. Ama kendisini bir şekilde iyileştirme yolculuğuna girmeye karar verdiği bir noktada. Ama tabii ki hani yükler çok ağır. Tayfun'da çok ağır travmalar var. Çok derin yaralar var. Yani öyle söyleyebilirim ben size. Onların da tabii ki hani iyileşmeye karar vermesi zaten hani çok ciddi bir süreç. Ondan sonra iyileşme süreci o şu an zaten artık seyirciyle zaten buluştuğumuz nokta. Ben biraz bu yüzden geldim aslında. Biraz ben anlatırım, biraz sen anlatırsın. Ne dersin?
Benim hayatım seninki kadar sürprizli değil. Anlatacak bir şey yok.
Aslı var. Şu olaylı düğün gecesi ona nasıl baktığını gördüm.
Bence daha fazla zorlama artık. Bin yıl sonra kazara bir kan bağımız var diye bu kadar uğraşmana gerek yok. Aslı ile ilgili fikirlerini de kendine sakla.
Tayfun Zuhal'le birlikte eve geldiğinde bir gariplik olduğunu anladı ve yatak odasına baktığında orada Nihan'ı buldu. Tayfun ve Nihan arasında garip bir gerilim var. İkili arasındaki bağı merak ediyoruz. Nihan, Tayfun'un hayatını epey karıştıracak gibi gözüküyor.
Aslında gerçekler ortaya çıkıyor birazcık. Nihan hala Tayfun'a aşk olarak evet tutkulu ve bağlı bir karakter. Çünkü birazcık e, Tayfun da bunu beslemiş. Ama biraz bir melankolik bir tarafı da var Nihan'ın. Ama birazcık da aslında baktığınız zaman Nihan da e, hala hırslı bir karakter ve tabii oğlunu koruyup kollaması da var. Zuhal'le çok büyük bir iletişimleri olacak burada. E, çünkü Zuhal'le Tayfun ilişkisinde de çok büyük sürprizler göreceksiniz. Ve Zuhal'le Nihan'ın bir kadersel e, döngüsü olacak. Yani her karakter bambaşka bir açılımla geliyor. O yüzden e, gerçekten kaptırarak izlenilecek bir rol.
Senin ne işin var burada?
Kim o kadın?
Sana ne? Senin ne işin var burada? Git buradan. Sen hastasın, hasta. Sen bunu Bora'ya nasıl açıklayacaksın? Ha?
Sen o tek gecelik içerideki çıtırına beni nasıl açıklayacaksın acaba?
Bak Nihan, evimden defol.
Sevgili Naz Elmas, anlattıklarınızla bizi epey heyecanlandırdınız. Gelecek bölümleri fazlasıyla merak ediyoruz doğrusu.
Yani olaylar tamamıyla bütün karakterlerin açılması ve hakikaten seyircinin bizi bir, iki, üç, dört, beş, altı çok büyük sürprizlerle bekleyeceği hikayeler var. Gerçekten çok kıymetli bir senaryomuz var. Çok kıymetli bir ekibimiz var. Birinci bölümün finali ve ikinci bölümle birlikte olaylar aslında ipucu vermeye başladı aslında karakterlere dair. Üçüncü bölümde de çok karışıklıklar oluyor ve hızla biz e, seyircinin beklediği o girdaba ve hepimizin açılımına, gerçeklerin ortaya çıkmasına ve wow diye şaşırtıcı sürprizlere geliyoruz yani gerçekten. Ve dört, beş, altı da öyle, yedi, sekiz öyle devam edecek. O yüzden e, gerçekten çok kıymetli bir hikaye olduğuna inanıyorum yani.
Oğlum bak gerçek aşk gözden, e, kalpten önce e, ruha düşer.
Hmm. Altın değerinde bir bilgiymiş anneciğim.
Oğlum altını çize çize okuyorum ha. Belki şu minnoş asosyalliğinden kurtulursan.
Ne asosyalliğimi gördün şimdi?
Bak işte bu suratsızlık. Akşam beş karış suratla geliyorsun, sabah beş karış suratla gidiyorsun. Oğlum bunlar hep yalnızlıktan anneciğim.
Sürprizleri bozmamak adına daha fazla ayrıntıya girmeden bugünkü röportajlarımızı sevgili Şükrü Özyıldız'a gelecek günlerde bizleri nelerin beklediğini sorarak bitirmek istiyoruz.
Bu işte hiçbir karakter aslında göründüğü gibi değil. Herkesin bir geçmişi var. Mesela Zuhal'in geçmişi yavaş yavaş hani ortaya çıkıyor. Tayfun'unki biraz daha zamana yayılacak. Yani en büyük sürpriz aslında yavaş yavaş karakterlerin açılması. Yani siz açıldı zannediyorsunuz, daha hiçbir şey açılmış <laughs> değil. Yani o hani altında altının da altı var yani öyle. O yüzden çok fazla sürpriz var diyebilirim.
Ya benim normallerim ne? Senin normallerin bir değil. Benim normallerim seni boğar. Bunu senden beklemem bencillik değil mi? Ben bencil bir insan mıyım?
Bencil olacaksın. Çünkü ben hiçbir yere kaçmıyorum. Sen istediğin kadar babanla kal. Ben seninle kalıyorum.
Şükrü Özyıldız ve Naz Elmas'a keyifli röportajları için teşekkür ediyoruz. Merakla beklediğimiz Karadut yarın akşam A T V'de. Bizleri nasıl sürprizlerin beklediğini yeni bölümü izleyip hep birlikte göreceğiz.
Kız evlat diyorsun. O da gidiyor elin oğlunun elinde oyuncak oluyor.
Bugünün dünden tek farkı var. Artık sana ne hissettiğimi biliyorsun.
Çatır çatır aldatmadıysa ben hiçbir şey bilmiyorum. Ben maydanozum, maydanoz. Parçalarım bunu ben. Parça! Sen daha benim çirkin yüzümü görmedin.
İstemiyorum ben en yakın arkadaşım olmanı. Annem olmanı istiyorum ben. Seninle babacılık oynamayacağım.
Ben senin babanım.
Benim sana bir şey itiraf etmem lazım.